Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlere tatil kime gelen yeni güncellemeleri göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Gördüğünüz gibi çok korkunç oldum bugün yine iskeletim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi giriş ekranındaki map yani lobi değişmiş. Buraya kocaman balkabakları gelmiş. Hatta şöyle göstereyim. Çok tatlı hayaletler. Mezarlık. Hem de her yere mezarlıklar. Örümcek ağları falan koymuşlar. Gizli bir kırılmış geçit bile var arkadaşlar gördüğünüz. Çok buğulu ve ürkütücü bir ortam yapmışlar buraya. Ve çok havalı bir şey gelmiş. Cadılar Bayramı etkinliği gelmiş arkadaşlar. Onu da birazdan göstereceğim. Buraya da yarasalar ve örümcekler koymuşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki tatlı canavarla konuştuğumuzda gördüğünüz gibi gelen şeyleri bizlere gösteriyor. Bize bir tane savaş bileti getirmişler. Oyunda topladığımız şekerlerle buradaki eşyaları alabileceğiz ve gerçekten bence harika eşyalar getirmişler. Efektler bile var. Ben bayıldım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi anahtarlar var, bir sürü bıçaklar var. Çok da havalılar bence. Ürkütücü görünüyor ve en son gördüğünüz gibi çok güzel bir bıçak görünüyor arkadaşlar. Onu toplayabilecek miyiz bilmiyorum tabii ki. Map seçtiğimiz alan da değişmiş. Gördüğünüz gibi çok ürkütücü bir sihirli köşk gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Ve yeni mapler gelmiş. Biri bu gördüğünüz gibi. Bir de yeni mapli bir mod gelmiş arkadaşlar. Orada da zombiler ve şerifler olarak ikiye ayrılıyoruz. Şerifler zombileri öldürmeye çalışıyor. Zombiler de şerifleri zombi yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben bayıldım. Hadi oynamaya geçelim. Bugün ekiple birlikte iskeletor olduk ve katil kim oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar yeni güncellemenin güzelliğinin farkında mısınız ya? Aşırı iyi olmamış mı?
Evet, gerçekten çok güzel.
Maplere bile çok güzel güncellemelerle gelmiş. Ben çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum ve artık şeker toplayabiliyoruz. Bakın buradaki su bile yeşil olmuş. Çok garip.
Ben şu an bayağı bir kişiden eminim. O da kim söyleyeyim mi? O da e, abla sensin.
Kim?
Bıçağını gördüm odada çıkarttım.
Yo. Yo. Yo ne beni ya?
Tamam.
Ben değilim.
Tamam tamam ama belki olmayabilirsin. Ben yanlış görmüş olabilirim. Yani.
Tabii canım, yanlış görmüşsün.
Bir de haya. Yani. Hırsızsın. Horoz olabilir şu anda bir de.
Aa, abim öldü.
Sence sadece sadece birisi mi ölmüş bir de?
Ne? Aa!
<laughs> Miraç şu an çıldırıyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Şerif kim onu bulamadım.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, saklanmıyor bir de.
Şimdi ben bulacağım. Hiç söylemene gerek yok.
Tamam.
Şekerleri toplayayım ya. Bir sürü şeker varmış burada. Bir kişi mi kaldı sadece?
Evet.
Evet.
O sen Şerif'i öldürdü mü?
Bilmiyorum ki öldürdüm. Bence Şerif çocuk.
O Şerif olabilir. Bence değil ya. Kaçıyor. Vururdu şimdi.
Ha, ee, Şerif kimdi o zaman? Herkesi öldürdüm.
Bilmiyorum.
Evet, şimdi ikinci ele başladık arkadaşlar. Bakalım şimdi kim katil olacak ve bol bol şeker toplayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel örümcek ağları, şekerler gelmiş.
Acaba ben mi katilim?
Bal kabakları gelmiş. Beğendim gerçekten.
Ben de.
Acaba ben mi katilim?
Bilmem sen mi katilsin?
<gasps>
Değilsin. Öldüğüne göre.
Evet. Evet öyle.
Ya katil beni de öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar inanamıyorum, yeni map gelmiş.
Evet.
Yani
Bakalım nasıl olmuş yeni map, çok merak ediyorum. Aa,
Bende Survivor yazıyor bende.
bende de Survivor yazıyor.
bende de bende de Survivor yazıyor.
Oha.
Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Zombi olduk. Abi katil olduk.
Evet fark et.
E, hepimiz şerifiz.
Abi siz şerif misiniz?
Evet.
Ee, katiller Şerif'i öldürmeye çalışıyor da biz sen burada yoksun bir de.
Ha, zombileri öldüreceğiz.
Evet.
Evet.
Zombiyim.
Ben de zombi.
İyi, ben de şerifim.
Aa merhaba.
Aa, beni de zombi yaptılar. Ölünce ölmüyorsunuz. Zombiye dönüşüyorsunuz. Çok eğlenceliymiş.
Evet. Evet. Arkanda kim var? Da pembe.
Hemen son kişiyi de
Arkadaşlar yanımda pembe kılıçlı birisi var.
zombi yapalım.
Abimin kılıcını biliyorum onu.
Evet, son şerifi görüyorum.
Ben de görüyorum.
Üçü, arkadaşlar üçümüz de aynı yerdeyiz.
Ama yakalamak çok zor. Dışarı kaçtı.
Ben dışarıdayım şu anda, ne arıyorum?
Nerede ya? Ha, kendini ele veriyor ama.
Çatı var. Arkadaşlar çatı var.
Ve onu da zombi yaptı. Her yerde Cadılar Bayramı ile ilgili şeyler var. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Ben de.
Ben yine şerif oldum.
Ben sen Şerif olunca ne yazıyor?
Şerif olduğunda sana bir şerif e, silahı veriyorlar. Zombileri öldürmeye çalışıyorsun.
Bana da verdi. Ben de şerif oldum bir de.
Ben zombiyim.
Ya oha.
Bir şey söyleyeceğim. Biz, biz zombi öldürürsek ne olur?
Onu hiç bilmiyorum.
Ölür ben.
Ölüyor.
Aa! Abi git gelme.
Yine herkes zombi oldu arkadaşlar.
Ben şerifim.
Evet arkadaşlar, yeni bir tura başladık. Bakalım kim katil? Ben masumum. Peşimden gelme. Hayır hayır.
Neden beni kovalıyor?
Sen beni... Sen kesin katilsin bu arada ya.
Ben ölümden seni nasıl kovalıyorum?
Şekerimi neden çaldın? Ben olacaktım.
Bir dakika. Şu anda ben öldüm bir de. Ben öldüm.
Birilerinin öldüğünü duydum bu arada. Ya
Ay.
İkimizi birden öldürdü.
Hoş geldiniz yanıma.
çok iyi oynadı ya. Hoş bulduk. <laughs> Son iki kişi kalmış. Bir katil, biri de şerif olmalı mantıken ama.
Evet, evet, para topluyorlar yani.
Şerifleri evet.
Birbirlerini
Evet ya, öldürmüyorlar birbirini.
Bunlar arkadaş bence. Bence bunlar arkadaş. Öldürürler yoksa.
Benim ölüm tavanda asılı. İnanamıyorum arkadaşlar.
Aa!
Ölüm tavanda asılı.
öldürdü. <laughs> Gerçek.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir türlü kendi ölümü göremedim şu anda. Sesli izliyorum, göreceğim birazdan.
Benim ölüm hareket ediyor tavanda. Direniyor.
Evet, havada asılmış.
Arkadaşlar bir tane daha harita gelmiş. İnanamıyorum. Acaba onda da mı zombi oluyoruz?
Acaba bakalım.
Bence o bir tane arkadaşlar.
Evet, bu normal. Ay, çok eğlenceliymiş ya. Yeni map. İnanamıyorum. Perili bir köşk mü burası?
Evet. Işıklar gidip geliyor.
Hayır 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 lütfen.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Katil olmama yirmi beş şans var, olamıyorum yine de.
Ya da birilerini kes. Sen beni kesme.
Ne kadar değişik. Bir palyaço maskesi bile var.
Her yere bal kabağı.
Ya hayır ya. İnanmıyorum, ben şerifmişim. Bunu ölünce fark etmem peki.
Şerif miymişsin?
Evet ya, ölünce fark ettim bunu.
Şimdi.